Şimdiye kadar size birçok e, camiyi tanıttık. Ancak e, bunlar genelde tarihi önemi olan camilerdi. E, Erzincan'da bulunan Terzibaba Camisi ise modern görünüşü ve diğer camilerden farklı olan yapısıyla özellikle dikkat çekiyor. E, Türkiye Diyanet Vakfı'nın Erzincan Şubesince ve Erzincan halkının katkılarıyla yapımına bin dokuz yüz doksan bir yılında başlanmış ve projesi Yüksek Mimar Danyal Tevfik Çiper'e ait ve iki bin üç yılında bitirilerek ibadete açılmış olan bu büyük cami on bin metrekarelik açık, üç bin altı yüz metrekarelik de ibadet kapalı ibadet alanıyla beraber yaklaşık yedi bin kişinin aynı anda ibadet edebildiği büyük bir mekan. Ve cami özellikle kubbe yapısı ve enteresan yapılı kılıç şeklinde yapılmış olan minareleriyle dikkat çekiyor. Tamamı çelik konstrüksiyon bir malzemeyle yapılmış direksiz bir ana kubbesi var. Ön kısımda ise iki küçük kubbe daha bulunmakta. Ana kubbenin iç kaplaması polikarbonatla, dış kaplaması alüminyum alaşımlarla yapılmış. Ve caminin iki masif minaresi var ve bu minarelerde otuz sekizer metre yüksekliğe sahipler. E, farklı bir mimari özellikle yapılmışlar ve daha önce de söylediğim gibi bu minareler kılıç görünümüne sahip. Alt katında iş merkezleri, büyük bir e, Erzincan'ın yerel marketi bulunuyor. E, ve bu güzel görüntüyü sağlaması için de güzel bir aydınlatma sistemi yapılmış. Geceleri de gayet hoş görünüyor. İç mekandaki minber, mihrap, kürsü ve müezzine ait e, alanlar soğuk demir çalışmalarıyla çok güzel bir şekilde yapılmış. Bunun örneği başka bir yerde yok. E, çevre düzenlemesiyle, bahçe çalışmasıyla beraber gayet hoş, modern görünümlü güzel bir cami olmuş. Erzincan'a da çok yakışmış.